Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate oynayacağız. Bugün yeni Mercedes Travego aracımızı aldık. Şu an güncellemeden sonra yeni geldi. Aracımız elli kişiliktir arkadaşlar. Saatte yüz kilometre hızla gider. Metro Turizm'in aracıdır. Bildiğiniz üzere üst, üzerinde de yazıyor. Bugün Ankara ve İstanbul arası seyahat edeceğiz. İyi seyirler. Hayırlı yolculuklar. Evet, başlayalım yavaştan. Yolcularımızı alalım. <clears throat> Oyun güncellendikten sonra bayağı bir İstanbul Türkiye haritasına benzetmiş oyunun yapımcısı. Buradan ellerine kollarına sağlık. Biraz yavaş geçmek gerekiyor demek ki. Geçen sefer sol taraftan dolanmıştım bilmediğim için. Şöyle yolcularımızı alalım ve devam edelim arkadaşlar.
Aracımızın hareket saati gelmiştir. Ayrılmanızı kolay boyunca alın. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Gördüğünüz gibi bavullarını direkt koydular. Oyun çok güzel olmuş arkadaşlar. Buradan tekrardan yapanın ellerine kollarına sağlık. Böyle otobüsler geliyor. Kendi yerine giriyor arkadaşlar. Oyunda bu arada online oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla. Aylık on lira bir ücreti var. Fazla değil yani, on lira. İstiyorsanız oynayabilirsiniz. Altı sürttü biraz.
Korna tam Türk işi. Yağmurda bir dursaydı çok güzel olurdu. Burada interneti kapattım şu an. Radyo özelliği var. Sol üstte gördüğünüz gibi kameranın altında. Türkiye'ye yakışır bir oyun çıkarmış Zux, Zux Games.
Sayın konuklarımız, uçak servisimiz başlamak üzere. Koltuklarınızı, ehliyetinizi, seçmenizi rica ederim.
Amasör süspansiyon gerçekten çok güzel olmuş. Burada şanlı Türk bayrağımız asılı camda. Arkadaşlar bu arada İdlib'deki şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Başımız sağ olsun.
Dönüp duran bir şarkı, biz bir hayal kurar onun da birden içine. Masa defterinde kaldı bütün fiiller. Dile gelince geceyi gündüz eden soğuk şiirler. Sırtım yere gelmedikçe döner gider değirmen ve bir gün tanrı olsanız da karşınızda eğilmem. Gel limanıma gemileri yak. Ölümüne yazıyorum ölüme inat. Gel aklımın ucunda birileri var, bana birileri bekliyor, birileri Gel limanıma gemileri yak, ölümüne yazıyorum ölüme inat.
İstanbul on beş Temmuz Otogarı'na gideceğiz. üç yüz yirmi beş kilometre varmış.
Bir dağ misali gurur yok, bir duruş sonra duruldum, bir kuruş yoktu cebimdeki, isteseydim bulurduk. Bir buluşmaydı gökyüzünde nefretim ve umudum. Nefretim kazandı, ben de azat ettim bu ruhu. Günahın güruhuydu yeryüzünde tek melek, bir asır sonra gelip senden tutunmamı bekleme. Kabus ol bu sonbaharda demir kapımı tekmele, ne kadar cambaz olursan ol takılacaksın direklere. Ölüm bahçesinde en kırmızı gül benim. Dün denen yalanla geçti bak en güzel günlerim.
Dışarıdan da gayet güzel gözüküyor aracımız.
Benimle öyle sert de değilim eğer gülseniz gülümserim. Bir ilham kaynağı senelik radyolar elimde çalar karyola.
Bir benzin alalım. Mazot bitmeye başladı.
otuz senelik aşkta bir gün yuvarlanır dar yola, ben yirmi senelik adam bindim hayat denen kamyona. Gel limanıma gemileri yak, ölümüne yazıyorum ölüme inat. Aklımın ucunda birileri var, bana birileri git diyor, birileri kal. Gel limanıma gemileri yak.
Benzin de olsun, çıkarken devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an benzinimizi aldık. Yavaştan çıkalım. Sis bastırdı. Park Shops Outlet. Out. Bu arada İstanbul şehrine oyunda metrobüs ve metrobüs aracı gelmiş. Biraz saçma olmuş. Üstümüzde köprü var ama yağmur yağıyor.
Yolcular acıkmış arkadaşlar. Bir molaya gireyim. Çıkarken devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an moladan çıkıyoruz. Şu anda iki yüz kilometremiz var. Bu sol tarafta gördüğünüz gibi kameranın altında radyo var. Radyonun altında da müşterilerimizin memnuniyeti var. Emoji olan yerde artı yüz şu an. Müşteri ne kadar şikayetçi olursa o kadar düşüyor. Ne kadar iyi yönlerimizi söylerse de artıyor yani. Onun altında yemek bölümleri var. Acıkınca ikram veriyorsunuz. yüzde yüz oluyor. Veya yüzde yirmi, yüzde otuz arttırıyor. yüzde elli ise yüzde seksen oluyor. Gördüğünüz gibi on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne geldik. Oyunun linkini açıklamada bulabilirsiniz. Koymayı unutmazsam. Gördüğünüz gibi sağ tarafta Türk Telekom Arena. Az önce gördüğünüz gibi bariyere çarptım. Emoji artı yüzlü yüz oldu. İkram verelim, artı yüz oldu.
Servisimiz başlamak üzeredir. Yolcularımızı kendilerine servis ekranlarınızı açmanız daha rica olunur. Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş arkadaşlar, bize yakışır.
Sağdan
Oh. Oyun sesine, e, oyunun saatine bakıyordum.
Hadi delirin yo bu tamam bingo. Bir sabah billboard, ben Fero King Kong. Kimbo gibi deliyim ho, boş ver. Var baba bingo, delirin yo bu da bingo. Hadi Fero King Kong, deliyim boy, ismimi bil ho.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben hemen kısaca gideyim, sonra videoyu başlatayım, uzamasın. Boşuna beklemeyin. Evet arkadaşlar, hızlıca geldim. Sizi bekletmek istemedim. Burada gördüğünüz gibi yukarıdan perde inecek şimdi. Güneşlik. Aracımızın camı büyük olduğu için gözükmüyor tam. Bakın arkadaşlar, şu an metrobüs hattı var sol tarafımızda. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Bu arada Ankara'dan İstanbul'a geldik. Bakın metrobüs. Bu arada Ankara'dan İzmir'e geldik arkadaşlar. Ankara'da bir İstanbul, Ankara, Ankara'dan İstanbul'a geldik, özür dilerim. Ankara ve İstanbul'da oturan herkesten herkese selam olsun.
En sevdiğin şarkılar Radyo'da. Virgin Radio.
Evet arkadaşlar, hızlıca gidelim peron kapılarına. Gördüğünüz gibi önümüzde camimiz var. Sol tarafta Esenler Otogarı'na gidecek Çekmeköy, Dudullu, Sancaktepe servisleri bekliyor.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuzda bu kadar olsun. Ankara'dan İstanbul'a geldik. Videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olup yorumlara hangi oyunu istediğinizi belirtersen, belirtirseniz ben de ona göre video çekerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.